Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlarıma gireceğiz. İlk başta Brawl Stars'la başlamak istiyorum. Şöyle. Bir iki saniye ekran kararmış olabilir. Hadi açılsın bakalım. Açılmıyor. Açıldı. Ondan sonra Roblox'a gireceğim. Kodumu vereceğim size. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Beraber VS'ler yaparız yani atarız. İlk başta şöyle. Şu koduma bakın. İyi, ben hem profil resmimi değiştireceğim. Bu kağıda da yazabilirsiniz. İyiyim. Ben şey yapmak istiyorum. Şu mor mu yapsam? Evet, mor kalsın şimdilik. Rahatsız etmeyi açalım. Şöyle. <clears throat> Şimdi tek hesaplaşmaya girdik. Umarım kazanırım. Kupa kazacağım arkadaşlar. Sadece 2 tur kasmak istiyorum. Çok fazlasına gerek duymuyorum. Şöyle kutuları alalım. Şuradaki. Arkadaşlar video izlerken beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ve abone olmayı. Çünkü çok az abonem var. 18 abone. Ben de size abone olurum. Yani YouTube kanalı olanlar. Kaçalım şundan. Ay ayıymış. Ben Nita sandım ya. Görmedim gözüm. Bulanık gördü bir an. Çünkü ışık var. Ne benim 5 yüküm var. Ha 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 ha. Evet, şunları öldüreyim ben. Kazanacağımı düşünmüyorum. Öldüm. Kazanacağımı düşünmüyorum dedim zaten. Lola da ne bağırıyorsa artık göremiyorum. Evet, 88. Tekrar oyna diyelim. Görevim yok. Ama görevler saat 12'de gelecek. Saat kaç? 11:45 geçiyor. Galiba 15 dakika kaldı. 15 dakika gibi bir şey kaldı işte, dakika. İlk defa söylüyorum. <clears throat> Şimdi açalım şöyle. Ne açması alalım? Ya şu Frank'i sevmiyorum. Öldürmek istiyorum da. Neyse. Yaşasın. Ay bir var orada. Neyse. Bu gelmeden şu kutuyu da patlatalım.
Don't you know who I am?
Canım az kaldı biraz. Şunu patlatalım. Şu ışıklar var. Ben onları yani çok seviyorum patlatmayı. İsmi neyse artık. Hiç görmüş ismi. Ay!
Öldüm, öldüm, öldüm. Ve öldüm. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. 5 kupa kazanmışım. Gerçekten çok fazla. 11 kupa mı? 13. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Birazcık sesimi yükseltmem gerekiyor. Çünkü belki oyundan dolayı iyiyim. Sesim çıkmıyordur. Şimdi Roblox'a gireceğiz. <clears throat> Şöyle girelim. Giremedik. Girmeye çalışıyoruz. Giremiyoruz. Roblox'ta yine ismimi göstereceğim. Umarım arkadaşlık isteği atarsınız. Beraber oynarız. Arkadaşlarım benim 7 taneydi herhalde. Evet, 7 tane arkadaşımın olduğu yere gireceğim şimdi şöyle. Brookhaven. Ben Brookhaven'ı çok seviyorum. Bayağı fazla oynayamadım. O yüzden şimdi girmek istiyorum. Orada böyle bir tane arkadaş edinmek istiyorum. Arkadaşım vardı. Belki yine arkadaşlarım olur. <coughs> Şimdi bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Bir küçük bir aksatma oldu. Oyna diyelim. Benim zaten şeyim vardı. Değişme. Heh, oldu. Ay çok tatlıydım ha. Şimdi gezelim. Şöyle. Devam ediyoruz. O nereye gitsek? Burada hangi kanalda vardı? Şöyle bir aşağı ineyim diyorum. Ya burada hiç bilmiyorum ne yazıyor. Okuyamıyorum da. Allah'ım. Ne bu? Neresi burası? Neresi? Abi. Ya ben nerelere gidiyorum? <clears throat> İstemiyorum. Ya hayır. İmdat. Işıkları kapatalım. Ya. <laughs> Şimdi çıkalım dışarı. İlk başta kendimize <clears throat> bir araç seçelim. Ne seçebiliriz? Ben şu bir bisiklet almak istiyorum. Gezelim gezelim. Gezelim. De istemiyorum. Evlere bakalım, sahip olduk. Boş. 12 boşmuş. Daire istemiyorum. Buraya geldik. Ha, ne oluyor? Şuraya bir eve girelim. Soygun olduk. Ding dong. Normal. Kapıyı kilitlemiş. Sandalyem benim. Yani benim bir suçum yok. Ben sadece burada oturuyorum. Sadece ben burada oturuyorum.
Şöyle gezelim. Of ya, burası neresi? Of abi. Burası neresi? Neyse girelim. Giriş yapalım. Oyun oynayalım. Dingo! Dingo dik dört. Gidelim. Bir sadece bir çocuğum. At daha hızlı. Ata bineceğim. Ata binelim. Bir tavuk alalım. Siyah olsun atımız. Bana yakışır. Uf, ne alsam elime. Bakalım şöyle. Şimdi elime bir telefon alalım. Sonuçta zenginiz. Bakalım. Freestone. Ha! İngilizcem çok iyi. Freestone. Ha, çok iyi. Bakalım şuraya. Wait. Giremiyorum. Atayım. Git. Aç. Açıl. Bak telefona konuşuyorum ben bak. Of ya. Of. Of of of. Nereye gireyim arkadaşlar? Telefonu bırak. Ben niye telefon alıyorum? Bakalım şöyle sahip olduk. Boş git diyelim şeyi. Yine aynı yere geldim. Yine aynı yere. Aynı. Bu kızın tipi çok. Bu kız çok tipsiz. Uf, atla iniyorum şuraya. Uf, ben de ata biniyoruz doğrudan sandım. Şöyle inelim aşağı. Şöyle garip garip şeyler yapalım. Aa, oyun parkı. Gel havuza girelim. Oyuna girelim. Şöyle. Oyun. Boğuluyorum. Piknik yapalım. Bir tavuk alalım. Şöyle oyun oynayalım. Bir bebek koydum. Aa, boyumuzu küçültelim. Buradan mı küçültüyoruz lan? Yok. Yok. Boyumuzu küçült. Çocuğum olsun benim. Bak bu iyi bak. Bize değil öyle. Çocuk adı. Nasıl olsun kıyafeti? Ben kendime iyi bir şey yapmak istiyorum. Evet. Ha, acı acı acı. Öldüm ben. Öldüm. Öldüm ben, gidiyorum çocuk. İstemiyorum seni. Peşimden geliyor hırsız. Havuza yazıyorum. Çocuk yürüyor ya havuzda. Böyle mantık olamaz. Salıncağa binelim. Ben bu salıncakları çok seviyorum. Çok güzel bindim. Yok kalkalım ya. Çocuğum şimdi bana selam diyelim şöyle. Çocuğum binemiyor mu? Çocuğum binmez. Kaçıyorum senden evlat. Çocuk sen niye geliyorsun çocuk? Sen bu kadar fakir miydin? Şimdi nereye gidelim? Markete gidelim. Gel çocuk. Gel gel gel. Koş koş. Annesinin gülü. Annem çocuğun ayakkabısı yok. Burak evin apartman diyor. Şimdi çocuğum bak. <clears throat> Bir cips aldım ben, tamam mı? Cips aldım. Bir tane de içecek alalım. İçecek şöyle bırakalım. Sen içecek al oradan. Aa, illa ben alacağım. İlla sana bir şey yok.
Anca dur orada. Parasını ödeyeyim. Merhaba. Merhaba, benim parasını ödüyorum. Hadi gel kaçalım kızım. Şöyle alalım şunu. Gel kızım otur. Oturacak mı? Oturma tamam. Ben kaçayım senden. Win win. Kızım ben senden bıktım artık. Yeter. Oturamıyorum ben. Kızım hadi gel gidelim. Bir tavuk alalım. Arkadaşlar burada bitti. Umarım video beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Devam. Çıkış dedik. Şöyle <clears throat> silelim. Ne oluyor? Anlamıyorum. <clears throat> Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.